Evet, çok güzel. Hadi gidiyoruz. Yok yok, sorun yok. Gel gel. Düştüm, iyiyim. <laughs> Gözlüğe baksana. <laughs> yirmiye gidiyordum vallahi. Moralim bozuldu, ben gidiyorum. Bir süre çekim yapmayacağım. Herkese günaydın. Bugün kampımızın bir önceki günü. Bugün ne yapacağız bugün? Boostcamp'in bütün hazırlıklarını yapacağız. Expo alanındaki eksiklikleri tamamlayacağız. Ayrıca bugün gidip tekrar parkuru kontrol edeceğiz. Evet Barış Bey.
Günaydın. Bugün hava çok güzel ve bu çocuğu takip etmeyi unutmayın.
Yeah. <laughs> Evet, biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz ve serüven böyle başlıyor. Gönül isterdi ki sabahın altında kalkıp antrenman yapalım ama altıda kalktığımız zaman hava zifiriydi. Altı buçukta da aydınlanmamıştı. Bu nedenle yatıp uyuyup dinlenmeye devam ettik. Hadi kahvaltıya gidiyoruz.
Oğlum çok almışsın ya.
Ve
Ortaya aldık abi bu.
kahvaltıya geldik.
Neredesin o ne?
Triple espresso kardeşim.
Oğlum çay alayım
Ben espresso içmeden uyanamıyorum da.
Bana da bir çay getir o zaman ya.
Annemin evinde de her gün espresso içerim.
Lütfen. Çay çay. Oho.
Harika. Günaydın. Bugün hava çok güzel. Bugün hava gerçekten çok güzel.
Evet.
Antalya Manavgat'ta perfect.
Evet, bugün hava güzel. Sabah antrenmana çıkalım demiştim ama bazıları, bazıları ekti.
Ne oldu?
Yok abi ışığım yok. Yok çok karanlık olur.
O uyanmamıştır bile oğlum onlar.
Ben bahsettim onlardan. Kahvaltımız bitti. Odamıza gidiyoruz. Ay. Şimdi ne yapacağız? Odaya gideceğiz, hazırlanacağız ve parkurları görmeye gideceğiz.
Diye.
Niye?
Evet, Ozan Yavuz çekimde sınır tanımıyor serisinin bir başka videosundayız.
Buraya kadar yol kötü.
Bu sefer de arabanın sunroof'tan çıktım.
Buradan itibaren güzel ya, şu Akbaş bilmem ne hikayeden sonra.
İlk günün rotasındayım. Enfes bir yerdeyiz.
Oraya kadarı kötü.
Bakın.
Tamam. Dolayısıyla gelişi de buradan buradan da burada da yapabiliriz.
Şuralar şöyle mis gibi yollarda süreceğiz.
Geri dönelim demek istedim.
Bakalım.
Ee, o zaman buradan bir çıkıp şu dönme noktasını belirleyelim. O Akbaş şeyi vardı ya.
Evet, bu normalde buranın vlogunu yarın yayınlayacağım ama öncesinde size şöyle rotayı bir göstereyim. Şu burası ilk günün rotası. Şöyle şuradan geleceğiz. Neredeyse şu dağların arkasından geleceğiz gibi düşünebilirsiniz. Ee, şeyler efsane burada. Şöyle çok güzel bir köprümüz var. Manzarası gerçekten güzel ve burada büyük ihtimal fotoğrafçı olacak yarın. Çok enfes fotoğraflarımızı çekecek. Onun dışında yol böyle bu şekilde devam ediyor. Sansür. <laughs> Böyle bu şekilde yanında da tarlalar var. Yani bu yol bana tipik şeyi hatırlatıyor. Antalya yolunu hatırlatıyor. Çünkü böyle bir yerde ben daha önce yarışmıştım. Aklıma orası geldi. Hadi bakalım, devam ediyoruz rotayı incelemeye. Az önceki çekimin üzerinden çok zaman geçmemişti ki enfes başka bir yere daha geldik. Zaten buralar başlı başına enfes yerler. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Gerçekten öyle, anlatmaya gerek olmayan yerler. Çünkü bakın şimdi size bu taraftaki manzarayı göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız diyorum. Ve evet. Ve evet. Nasıl doğa ama çok güzel. Ne diyorsun? Nasıl yerlerdeyiz?
Bence
Teşekkürler Tuğçe. Sen ne diyorsun?
manzarası çok güzel.
Vallahi harika yerler.
Değil mi?
O kadar tırmandık gibi hissediyorsun ama sadece yüz altmış metredeyiz.
Evet.
Evet, değil mi? Değil mi yolda?
Daha elevasyon yüz altmış. Toplam yedi yüz kırk dokuz muydu? Kaçtı?
Bugün elevasyonu yüz altmış, çok fazla yok.
Yok, şu anda biz yüz altmış metredeyiz.
yüz altmıştayız oğlum.
Öyle Ha, şeyde yüz altmış
yedi yüz kırk, yedi yüz.
Tabii de- denizden evet yüz altmış metre yukarıdayız şu
metredeyiz yerden.
Evet.
anda.
Ha, e o kadar.
Ama sanki bin metre tırmanmış gibiyiz.
Evet, o kadar çıktı. Çok güzel yerler. Gerçekten çok güzel yerler. İnanılmaz.
Çok mu yüksekteyiz?
Hayır, yüz altmış metredeymişiz.
yüz altmış metredeyiz.
Denizden. Bir şey değil.
Biz devam ediyoruz araştırmaya. Evet, şimdi bir başka güzel yere geldik. Şöyle şuradaki bakayım şey, suyu yakınlaştırıyorum. Bakın şurada su var. Burası böyle bir kanal. Çok güzel bir kanal. Yarın burada gelirken şurada bu manzarayı hep göreceğiz. Hatta biz az önce bir girip yüzmeyi bile düşündük. Çünkü burası birazcık sıcak.
Bak.
Sinan Çelik'e soralım. Abi ne diyorsun iki rotası için? Bence çok güzel.
İlk, ilk gün rotası çok keyifli. Ee, güzel ormanların, dağların arasında bir yolculuk içerisinde olacağız. Büyüleyici manzarasıyla Antalya bize hoş geldin demiş olacak.
Süper. Büyülendik. <laughs> Evet, yine müthiş bir yere geldik. Bakın. Anam. Korktum vallahi, kurbanın biri blık dedi daldı. Aklım çıktı. Korktum. Çok güzel buralar. Normalde biliyorsunuz hemen girip ayaklarımı sokarım ama bu sefer çok vaktimiz yok. Bir de burada yengeç mengeç her şey vardı. Şimdi korktum. Yengeçten korkuyorum da birazcık.
Şimdi şöyle suya bakalım, soğuk mu? Ay. Oo, buz gibi var ya aslında şu an ne girilir. Şurası da ne güzel akıyor böyle. Ki karşıda görüyorsunuz. Arabayla nasıl girmişler oraya be? Şeyle girmişler herhalde. Ne bileyim. Sür, sürmüşler arabanı. Çok güzel yerler buralar. Bakın rengi mengi gerçekten çok güzel. Hatta şöyle birazcık daha ilerleyeyim. Ana gördünüz mü bakın. Kurbağa. Keşke inşallah gözükmüştür. Hat evet çok güzel. Hadi gidiyoruz. Oh. Yok yok sorun yok. Düştüm, iyiyim. <laughs> Gözlüğe baksana.
Korktum lan.
Fena kaydı. Uf. <laughs> Acıdı. Hadi gidiyoruz. <laughs> yirmiye gidiyordum vallahi. Moralim bozuldu, ben gidiyorum. Bir süre çekim yapmayacağım. Evet, araba içerisinde şimdi parkurları gezmeye devam ediyoruz. Böyle rotaları inceliyoruz, şey yapıyoruz. Şu an ikinci günün rotasındayız. Expo alanındayız. Zamana karşıların yani T T'lerin ayrılacağı yerle road bike'ların ayrılacağı yerlere vesaire baktık ettik. Evet, ilk iki günün şeyini bitirdik. Rotalarını gezdik, kontrol ettik, şey yaptık. Şimdi birazcık bir şeyler içip üçe ve dörde gideceğiz. Azıcık dinleniyoruz. Saatimiz üç. Bakayım bu video akşama nasıl yetişecek. Hadi bakalım. <laughs> Pişt, pis, psikolog erkeği. <laughs> Selam ver bari.
Oğlum gel e, merhaba. Gel, gel de bir içeride dur sıcakta. Selamı sabah.
Tam psikolog erkeği.
Yok normalde bunlar.
Evet, bisikletler de gelmeye ve yerleştirilmeye başlandı. Şöyle az çok gösterelim. Görüyorsunuz bisikletleri. Tek tek tanıtmaya gerek var mı? Yok. Şöyle şuraya şöyle yerleştiriliyor. Yuh yuh yuh.
Hayır, bunları çekme.
Sen sporcusun, sen sporcusun.
Benim değil.
Ne demek benim diye ağzında bir de yiyor ya.
Benim değil bunlar.
Senin değil ama yiyorsun.
Evet, nasıl sporcusun sen?
Ne oluyor ya?
Bir de çayımızı içtik, simidimizi vesaire yedik. Şimdi üçüncü, dördüncü gün rotasına gitmeye devam ediyoruz.
Dondurmamız bitmedi ama. üç ve dört.
Senin problemin. Bitirmen lazımdı. Bu kadar gece kalırsan sıkıntı. Tabii. <laughs> Neyse, hadi bakalım hazırlanıyoruz. bir, iki, üç tane Suzuki aracıyla gidiyoruz. bir, bir, iki ve üç. Fotoğraf alırım içinden. Burası var ya, efsanevi bir yer, müthiş bir yer, harika bir yer.
Onur Hoca gel.
Yani çok da anlatacak kelime var mı bilmiyorum ama gerçekten buralar yanan yerler işte. Çok güzel ya. Çok güzel. Enfes, müthiş, harikulade. Çok iyi. Buradan geleceğiz, böyle çıkacağız. Şu yoldan geleceğiz aşağıdan.
Müthiş.
Ekip. Hadi bakalım. Üçüncü gün uğrayacağımız ve bisiklet hediye edeceğimiz, bisiklet vereceğimiz okulun önündeyiz şu anda. Burada Manavgat'ta bir okulun önüne geldik. Bu okuldaki öğrencilere işte bisiklet hediye edilecek. Güzel organizasyon. Ve rota gezintisini bitirdik. Onun ardından şimdi otele tekrardan geldik. Şu an evet geldik hep beraber. Bu saatten sonra artık son hazırlıklar kaldı. Onları yapıp yarına tam bir şekilde hazır olacağız. Böyle bir vlog oldu. Bu videoyu saymayalım.
Sayalım.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Yo.
Hoşça kalın. Bye bye. Bir dahaki videoda yarın olacak zaten. Hadi bakalım. Görüşürüz.
See you later, alligator.